Aziz Yıldırım, Fenerbahçe'de görev yaptığı süre boyunca istediğini almasıyla meşhur olan bir başkandı. Özgüvenli yapısı, kendinden emin tavrı, ne istediğini bilmesi ve hedef doğrultusunda ne pahasına olursa olsun ilerlemesi onun öne çıkan özelliklerindendi. İstediğini alamadığında da sinirlenirdi hatta. Arda Turan'ı da takımına katmayı çok istemişti başkan. Bir kerelik bir heves de değildi bu. İlk olarak 2009 yılında, ikinci olarak 2011 yılında, son olarak da 2017 yılında resmi girişimleri olduğunu bizzat söyleyen başkan bu girişimlerin hepsinden başarısız ayrılacaktı. Aziz Yıldırım ne kadar iyi bir Fenerbahçeli ise Arda Turan da o kadar iyi bir Galatasaraylıydı şayet. Bu transferin hiçbir zaman gerçekleşmediği hepimizce aşikar. Fakat ya Aziz Yıldırım başarılı olsaydı ve ezeli rakibinin sembol ismi Arda Turan'a sarı lacivertli formayı giydirmeyi başarsaydı neler yaşanırdı? Arda Turan'ın ve Fenerbahçe'nin hikaye örgülerinde neler değişirdi? Başka bir evrendenin bu bölümdeki konuğu Arda Turan. Dönemin Fenerbahçe'sini hatırlayarak başlayalım. 2009-2010 sezonunda Christoph Daum yönetimindeki Fenerbahçe o sezon 3 kulvarda mücadele etmesine rağmen belki de kulüp tarihinin en travmatik sezonunu geçirmişti. 2008'de Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan takımın kemik kadrosunu büyük ölçüde korumayı başaran yönetim kadroyu Mehmet Topuz, Cristian Baroni, Andre Santos, Özer Hurmacı, Gökhan Ünal ve Fabio Bilica gibi isimlerle güçlendirmişti. Gösterişli kadrosu sayesinde 3 kulvarda da iddialı olan Sarı Lacivertlilere ilk darbe Avrupa Ligi'nden gelecekti. Twente, Şerif ve Bükreş'in olduğu gruptan 15 puan toplayarak lider çıkan Fenerbahçe günümüz son 32 turu olan ikinci turda Fransız ekibi Lille eşleşecekti. Bu Fenerbahçe için erken veda anlamına geliyordu. Öte yandan Türkiye Kupası'nda finale çıkma başarısı gösteren Fenerbahçe finalde bir hafta sonra onlara üçüncü bir şok yaşatacak olan Trabzonspor'la karşı karşıyaydı. Finalde rakibine 3-1 mağlup olan Sarı Lacivertliler ikinci şoku da böylelikle yaşamış oldu. Takvimler 16 Mayıs 2010'u gösterdiğinde ise rakip yine Trabzonspor'du. Son haftaya en yakın rakibi Bursaspor'un 1 puan önünde giren Fenerbahçe'ye Kadıköy'de alacağı 3 puan ve Bursaspor'un yenilmesi veya berabere kalması durumunda alacağı 1 puan yetiyordu. O gecenin devamında olanlar ise hepimizin zaten malumu.
Saraçoğlu'nda tam bir travma durumu hakim oldu.
Böylece 3 kulvarın da iddialı takımlarından olan Fenerbahçe bu 3 kulvarda da trajik şekilde mutlu sona ulaşamayacaktı. Şimdi gelin o sezonu baştan yazalım. Dönemin en parlak ve formda oyuncularından Arda Turan'ı Fenerbahçe kadrosuna dahil edelim ve o sezon neler yaşanabilirdi bir bakalım. Aziz Yıldırım sözleşmesinde 10 milyon euroya serbest kalır maddesi olan Arda için Adnan Polat'a o dönem 15 milyon euro teklif etmişti. Galatasaray'dan yıllık 1 milyon dolar maaş alan Arda için ise teklifi 5 milyon dolardan 5 yıllık toplamda 25 milyon dolarlık bir mukaveleydi. Dönemin Fenerbahçe kadrosuna mali açıdan bakacak olursak da Arda teklifi kabul edip sarı lacivertli formayı giyse takımın en değerli oyuncusu olmakla kalmayacak, en yüksek maaşa sahip oyuncusu da olacaktı. Emre Belözoğlu ve Daniel Guiza'nın yılda 3.5 milyon euro kazandığı, Niang'ın onları 3.2 milyon euro ile takip ettiği listenin zirvesine Arda oturacaktı. Piyasa değerlerine baktığımız zaman da zirveye yerleşecek Arda'yı 13.5 milyon euro ile Lugano, 11 milyon euro ile Niang, 10.5 milyon euro ile da Emre Belözoğlu takip edecekti. Öte yandan Aziz Başkan, Christoph Daum ve teknik ekibiyle de yıllık 4 milyon euroya anlaşmıştı o sezon. O sezon Daum'un Fenerbahçe'si genelde 4-5-1 sistemiyle diziliyordu sahaya. Kalede her zamanki gibi Volkan, defans hattında Roberto Carlos, Bilica, Lugano ve Gökhan Gönül oynarken ileri hat hep değişiklik gösteriyordu. Orta sahadaki sabit 3 isim Emre, Baroni ve Alex'ken kanatlarda zaman zaman David, Andre Santos, Mehmet Topuz ve Özer Hurmacı, ileride ise Guiza, Semih ve Colin Kazım üçlüsünden birini izliyorduk. Arda bu denkleme dahil olsa daha çok sol kanatta şans bulurdu diye düşünüyoruz. Arkasında Carlos ve yanında Alex Emre ikilisiyle oynayacak olan Arda bu tecrübeli isimlerin katkılarıyla çok daha erken olgunlaştırabilirdi oyununu. Özellikle Alex ve Emre gibi zeki ve teknik iki oyuncuyla yan yana oynayacak olması Arda'nın oyun görüşünü yukarıya taşıyabilirdi. Çünkü bu üçlü birbirinin dilinden konuşan oyunculardı. Keza Arda'nın milli takımda da beraber oynadığı arkadaşları Emre ve Semih'le kulüp takımında da saha içinde bu derece yakın olması takımı da yukarı çıkaracak başka bir faktör. Arda eğer 2009-2010 sezonunda Fenerbahçe'ye katılsaydı iki sezondur süregelen harika bir performansla giriş yapacaktı Samandıra'ya. 2007-2008 sezonunda takımıyla tüm kulvarlarda 44 maça çıkıp 8 gol atıp 19 asist yapmış, sezon sonunda Süper Lig şampiyonluğu yaşamış ve milli takımın hepimizin hafızalarında yer etmiş Euro 2008 macerasında en önemli rollerden birini oynayarak adını dünyaya iyice duyurmuştu. Sonraki sezon takımı için iyi olmasa da bireysel anlamda iyi bir sezondu Arda için. 46 maçta 12 gol ve 13 asistlik performans göstererek basketbol tabirleriyle double double yapmıştı 2008-2009 sezonunda. Hem de bunu sarı kırmızılar için kaotik geçen bir sezonda başarmıştı. Transferin gerçekleşeceği sezondaki performansına baktığımızda zaten formunun zirvesinde olan Arda 2009-2010 sezonunda adeta şov yapmıştı. 47 maçta tam 11 gol ve 26 asist. İşte o sezon Arda Fenerbahçe'de olsaydı bu performansın asist anlamında olmasa da gol anlamında çok daha üstüne çıkabilirdi belki de. Çünkü o sezon Sarı Lacivertliler gol anlamında sıkıntı çekiyordu. Normalde takımın kaptanı Alex tek başına 21 gol atarken David de Souza, Colin Kazım Richards, Semih Şentürk, Gökhan Ünal ve Daniel Guiza'dan oluşan hücum rotasyonu birlikte toplam sadece 33 gol atabilmişti. Bu denklemde Alex gibi tabiri caizse takım arkadaşlarına leblebi gibi gol attırabilen bir oyuncu Arda'nın hali hazırda yüksek olan skor katkısını daha da yukarılara çekebilirdi. Peki Arda'nın varlığı ilk sezon için Fenerbahçe'nin 3 kulvarda aldığı sonuçları tek başına değiştirebilir miydi? İlk olarak Türkiye Kupası'nı ele alalım. Arda o dönem ne kadar formunun zirvesinde olsa da tek maç üzerinden oynanan bir final müsabakasına tek başına etki edebileceğini düşünmüyoruz. Öte yandan lig maratonuna baktığımızda Hücum hattındaki formsuzluk nedeniyle sık sık rotasyona giden Fenerbahçe'de sol kanatta formunun zirvesinde ve özellikle Alex de Souza gibi sürekli adeta bir santrafor gibi ceza sahasında biten bir 10 numarayla oynayacak olan Arda Turan'ın uzun lig maratonunda alınan kötü sonuçlardan en azından birini etki ederek Süper Lig şampiyonluğunu son haftaya kalmadan Fenerbahçe'ye getireceğini varsayıyoruz. Arda'nın sol kanatta ters ayağıyla driplingle getireceği, beklemeden içeriye keseceği ya da atacağı kilit paslar Fenerbahçe'nin hücum hattına bol bol gol sevinci yaptırırdı şüphesiz. Geriye bir de UEFA Avrupa Ligi kaldı ki Fenerbahçe'nin Kadıköy'de 1-1 biten mücadeleye zorunluluktan bolca rotasyonla çıktığını düşündüğümüzde sol kanatta kendi pozisyonun dışında oynayan Vederson yerine oynayacak olan Arda Turan'ın sarı lacivertlilerin bir üst tura çıkması için gerekli katkıyı verebileceğini düşünüyoruz. Fakat gerçekte Lille'in bir sonraki turda dönemin meşhur Torres, Gerrard, Kuyt ve Babel'li Liverpool'u ile eşleştiğini göz önünde bulundurduğumuzda temsilcimizin turnuvada son 16'dan öteye gidemeyeceğini tahmin ediyoruz. Özetle Arda Turan'ın 2009-2010 sezonunda Fenerbahçe'ye transfer olduğu senaryoda ligde mutlu sona ulaşan ve Bursaspor'un 5. büyük olmasının önüne geçen, Avrupa'da normalde olduğundan bir tur öteye giden, Türkiye Kupası'nda ise aynı sonucu elde eden bir Fenerbahçe var olacaktı. Tabi burada Daum detayını da gözden kaçırmamalıyız ki normal şartlarda Daum o sezonun sonunda takımın başından olaylı bir sürecin sonunda ayrılmıştı. Fakat ligin kazanılması ve Avrupa Ligi'ndeki başarının bir nebze de olsa arttırılması Alman teknik adamın takımın başında kalmasını sağlayabilirdi. Böylece Sarı lacivertlerde 3 yıl sürecek Aykut Kocaman dönemi hiç başlamayabilirdi. Hikayemize de Daum'un Fenerbahçe'de kaldığı paralel evren üzerinden devam edelim. 2006'da Appiah o golü atabilseydi ve 2010'da 23 net gol pozisyonundan birini gol yapabilseydik karşınızda şu an bir Fenerbahçe imparatoru görüyor olacaktınız demişti Daum. Bu meşhur sözdeki kötü senaryolardan en azından birini Arda sayesinde tecrübe etmemiş olacaktı ki bu da hem daha iyi bir Christoph Daum, hem daha iyi bir Daum Fenerbahçesi, hem de daha iyi bir Arda Turan doğurabilirdi. Daum her zaman Arda gibi futbolcuların dilinden anlayan ve onları nasıl kullanması gerektiğinin bilincinde olan bir teknik adam olmuştur. Bunun en basit örneğini Fenerbahçe kariyerinde 20 gol barajını 5 kere geçen Alex'in bunun 3'ünü Daum tedrisatı altındayken başarmış olduğu gerçeğini de görebiliriz. Bu anlamda Daum'un Arda'nın oyununa da pozitif anlamda dokunacağını düşünüyoruz. Arda'ya dönecek olursak da bu senaryoda yapay zekaya göre tüm kulvarlarda 48 maçta 21 gol ve 16 asistlik bir performans gösterirken Fenerbahçe'deki ilk sezonunu piyasa değerini 20-25 milyon euro bandına çekerek tamamlayacaktı Arda. Rakamlara baktığımızda bu rakamların gerçekçi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Arda'nın o dönem sadece saha içi olaylarla değil, saha dışı da pek çok olayla uğraştığına hepimiz aşinayız. Fakat Fenerbahçe'ye transfer olduğu senaryoda saha dışında gündeme geldiği konularda değişiklik olur muydu bilmemekle beraber takımın içinde yerleşeceği konum Her ne kadar majör bir rol olsa da o dönem takımda bulunan Alex, Emre, Volkan, Lugano ve Semih gibi oyuncuların formanın gerektirdiği sorumlulukları onunla paylaşacak olması düşündüklerini ayaklarına çok daha pürüzsüz bir şekilde geçirmesini sağlayabilirdi Arda'nın. Ne olursa olsun Arda böyle bir camiada da baskıyla karşılaşacak olsa da Galatasaray'da olduğu gibi herhangi bir başarısızlıkta günah keçisi ilan edilip tabiri caizse hesap verecek kişi olmayacak olması onun bu belirttiğimiz istatistiklere ulaşabilecek olduğu ihtimalini gerçekçi kılıyor. Gelelim Arda'nın Sarı Lacivertlilerdeki ikinci sezonuna. Burada işler iyice karışacak. Bildiğiniz üzere Fenerbahçe o sezonu ligi şampiyon olarak tamamlamış fakat Avrupa ve Türkiye kupalarında turnuvalara erken veda etmişti. Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme maçında ilk maçta Young Boys'la 2-2 berabere kalan Fenerbahçe evinde oynanan rövanş maçında Miroslav Stoch'un ikinci yarının başlarında kırmızı kart görmesi sonucuyla 1-0 mağlup olmuştu. Biz Stoch'un yerine oynayacak Arda'nın etkisiyle Fenerbahçe'nin bir üst tura çıkabileceğini varsayıyoruz. Fakat burada atlamamamız gereken önemli bir nokta var. Arda normal şartlarda o sezon Galatasaray'da kariyerinin dönüm noktalarından olan bir süreç yaşamıştı. Sezon içinde 3 kere sakatlanan Arda 102 gün sahalardan uzak kalarak tam 34 maç kaçıracaktı. Dönemin milli takım teknik direktörü Hiddink Arda'nın ne kadar Galatasaray'dan milli takım kampına sakat geldiğini söylese de çoğunluk Arda'nın kasık sakatlığının milli takım kampında zorlandığı için nüksettiğini söyleyecekti. Konseptimizin adı paralel evren olsa da Fenerbahçeli Arda Turan'ı bu sakatlıktan çok istememize rağmen kurtarabilecek bir done bulamadık. Bu sezonu her ne kadar sakatlıklarla geçirecek olsa da Arda ilk sezonunda kazanılan lig şampiyonluğu dolayısıyla Daum'un takımın başında kalmasını sağlaması uzun vadede kariyerini değiştirecek gelişmeleri de beraberinde getirecekti. Young Boys'un ardından playoff turuna yükselen Fenerbahçe normalde İsviçre temsilcisinin eşleştiği ekip olan Tottenham'la karşılaşacaktı ve Kuzey Londra takımı oldukça güçlü bir kadroya sahipti o dönem. Luka Modric'ler, Gareth Bale'lar, William Gallas'lar, Van der Vaart'lar ve niceleri. İngiliz ekibinin Fenerbahçe ile playoff turu oynayacağı senaryoda zaten normalde çeyrek final oynadığı turnuvadan Fenerbahçe'ye elenerek veda edeceğini düşünmüyoruz. Eğer her şeyi anlattığımız gibi olsaydı Fenerbahçe o sezon Avrupa'daki yoluna bir alt ligde Stuttgart, Getafe ve Zenit'in yer aldığı grupta devam edecekti. Arda Ekim ve Kasım aylarını sakatlıklardan dolayı kaçıracak olsa da yarı Ardalı bir Fenerbahçe'de bu gruptan hatasız çıkacak ve son 32 turunda Benfica ile eşleşecekti. Önceki sezonki golcü eksikliğini Mamadou Diang'la kapatan ve takıma Dia, Yobo, Stoch gibi eklemeler yapan Fenerbahçe'nin Benfica'yı eleyip son 16 turuna kalacağını varsayıyoruz. Son 16 turuna geçildiğinde de burada rakip Paris Saint-Germain olacaktı. Ancak Arda hala takımda değildi. O dönem Katar Yatırım Otoritesi'nin PSG'yi satın almasına henüz 3 ay vardı ve haliyle takımda o alışık olduğumuz yıldızlardan kimse yoktu. Bu senaryoda kadrosu kağıt üstünde PSG'nin kadrosundan daha iyi olacak olan Fenerbahçe'yi yine bir üst tura çıkan taraf olarak ele alıyoruz. Geldik çeyrek finale. Bu sefer rakip PSV Eindhoven. Hollanda ekibi o dönem kadrosunda İbrahim Afellay ve Cucak gibi önemli isimleri bulunursa da biz bu turda yine galip gelecek olan tarafın Fenerbahçe olacağına inanıyoruz. Sakatlıktan dönen Ve takıma katılan Ardalı Fenerbahçe'nin yarı finaldeki rakibi bir başka Portekiz ekibi Braga. O sezon normal şartlardaki iki finalistten biri olan Braga'nın turnuva boyunca oynadığı maçları incelediğimizde turnuvanın sürpriz takımı olduğunu söylemek yanlış olmaz. Deplasman golü kuralıyla ve tek gollü sonuçlarla finale ulaşmaya başaran Braga'nın yarı finalde Fenerbahçe karşısında şansının daha fazla yaver gitmeyeceğini ve Fenerbahçe'nin tarihinde ilk kez bir Avrupa Kupası'nda finale kalacağını düşünüyoruz. Finalde ise rakip Porto olacaktı. Turnuva boyunca iki Portekiz ekibini saf dışı bırakan Fenerbahçe tarihinin ilk Avrupa Kupası'nı kazanabilir miydi? O sezon Porto'nun Avrupa standartları üstünde bir kadro kalitesine sahip olduğunu söylemek yanlış olmaz. Otamendi, João Moutinho, Fernando, Raul Meireles, Guarin, Hulk ve prime döneminde olan bir Radamel Falcao. İki takım arasındaki kadro kalite farkı bir yana, Porto'nun o sezon Avrupa'daki 15 maç, 12 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 1 beraberlikli performansı bize göre Portekiz ekibini finalin favorisi yapıyor. Böylelikle Arda Turan'lı Fenerbahçe 2010-11 sezonunu UEFA Avrupa Ligi ikincisi olarak tamamlayacaktı. Sarı lacivertlerin Türkiye Kupası sonucunda geçen sezonda olduğu gibi bir değişiklik olacağını düşünmüyor. Ligde ise Trabzonspor'la son haftaya kadar verdiği mücadelenin sonucunda şampiyonun değişmeyeceğini, hatta belki de Arda'nın etkisiyle Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu daha erken bile ilan edebileceğini düşünüyoruz. Bu senaryoların hepsinin gerçekleştiği ve Arda'nın sağlıklı kaldığı denklemde yapay zekaya göre Arda'nın 10-11 sezonunun sonunda piyasa değeri 30-35 milyon euro bandına ulaşacaktı. Gelelim herkesin aklındaki soruya. Arda Turan Fenerbahçe'nin 3 Temmuz sürecinde sarı lacivertli formayı giyiyor olsa neler yaşanırdı? Burası Aziz Yıldırım'ın 2009'da Arda Turan'ı Fenerbahçe'ye transfer ettiği paralel evrenin kırılma noktası.
İyi pazarlar. Türk futbolu son yılların en kapsamlı şike soruşturmasıyla karşı karşıya. Şu anda halen içeride incelemeler devam ediyor. Şükrü Saracoğlu Stadı kapısında, otoparkında, her yerinde güvenlik güçlerini görmek mevcut.
Bu denklemde aslında o dönemki her oyuncu için olduğu gibi Arda için de iki senaryo ortaya çıkıyor. Arda'nın sarı lacivertlilerdeki 3. sezonu olacak olan 11-12 sezonu öncesi tahminimiz o ki Fenerbahçe taraftarı Arda Turan'ı iyiden iyiye bağrına basmış olacaktı. Bunda tabii ki Süper Lig'de 2 sezon üst üste mutlu sona ulaşılması büyük bir etken. Burada ilk seçenek Arda'nın takımda kalıp süreci Fenerbahçe camiası ile beraber yaşaması, hatta sürecin bayrak isimlerinden olması. İkinci seçenek ise darboğaza giren Fenerbahçe'nin tabiri caizse para edebilecek Lugano, Mamadou Niang, Emmanuel Emenike ve Andre Santos gibi önemli isimlerini takımdan gönderdiği ortamda ortalama 30-35 milyon euro değere sahip olacak Arda'nın da takımdan ayrılarak hem takıma para kazandırması ve Avrupa hayalini gerçekleştirmesi. Fakat burada parantez açmamız gereken bir konu Arda Turan'ın Aziz Yıldırım'la olacak ilişkisi. Arda'nın iki sezonda takıma katacakları ve takımın elde ettiği başarılardaki payı da göz önüne alındığında bu ikilinin ilişkisinin daha da pekişeceği kaçınılmaz. Hayli duygusal karakterlere sahip olduğunu bildiğimiz bu ikilinin hem o dönem hem de şimdilerde birbirlerinden bahsetme şekilleri değerlendirildiğinde de geçen iki sezon içerisinde Türk futbolunun bizlere yeni bir baba oğul ilişkisi doğuracağını söylemek de mümkün. Arda belki de o dönem takım için hapis yatan Aziz Yıldırım'ı ziyaret eden isimlerden biri olacak. Volkan, Emre ve Alex ile birlikte takımın ve başkanın medyadaki temsilciliğini üstlenecekti. Ancak bizce tüm bunlar Arda'nın gelecek sezonlarda Fenerbahçe'de kalmasını sağlamaktansa ayrılığı hiç olmadığı kadar dramatik kılacak detaylardı. Alex'in olaylı ayrılığından 2 sene önce Fenerbahçe 2 sezonda takımın sevgilisi haline gelen bir isme veda etmek durumunda kalacak ve Arda'nın Avrupa macerası 2011 yazında başlayacaktı. Ali Yıldırım ve Ali Koç'un o dönem söylediği herkes gidebilir, Alex ve Volkan hariç sözü de belki de bizi destekler nitelikteydi. Bu söyleme Arda Turan ismi de eklenir miydi? Hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Bu konseptin güzelliği de birazcık burada zaten. Düşünme sırası sizde. Şimdi gelin 3 Temmuz süreci sonrası olası ayrılığında Arda'nın kariyeri nasıl şekillenebilirdi? Buna bakalım. O dönem Arda'ya resmi olarak ilgisi olduğu bilinen iki kulüp vardı. Atletico Madrid ve Borussia Dortmund. Fakat Fenerbahçe'de geçirdiği iki sezonu şampiyonlukla tamamlayan ve bir önceki sezon Daum yönetiminde Avrupa Ligi'nde finale çıkan Arda Turan'ın o dönem Galatasaray'da olduğundan daha formda ve göz önünde bir oyuncu olacağını söyleyebiliriz. Bu da dolayısıyla Arda'ya olan ilgi yelpazesinin genişlemesine olanak tanıyacaktır. 2011 yazında Arda Turan profilinde oyuncu veya oyuncular transfer eden A klas takımlara baktığımızda kadrosal ve finansal anlamda karşımıza 3 takım çıkıyor. Bunlar Milan, Liverpool ve Arsenal. O dönem Liverpool 23 milyon pound karşılığında 26 yaşındaki Stewart Downing'i ve 18 milyon pound karşılığında 21 yaşındaki Jordan Henderson'ı kadrosuna katsa da maaş giderlerine baktığımızda Arda'nın Fenerbahçe'de yıllık aldığı 5 milyon dolarlık maaş bedelini karşılayacak bir durumda olmadığını görüyoruz. Zaten takımın içinden geçtiği dönemde sportif anlamda sıkıntılı. Milan'a baktığımızda ise muhtemelen daha yüksek bir maaş teklifi alması mümkün Arda'nın. Ancak sol kanatta forması garanti olan Robinho ile forma yarışına girmek istemeyebilirdi Arda. Geriye Arsenal kalıyor. O dönemin maaş bordrosuna baktığımızda Arda ile finansal konuda anlaşmakta sorun yaşamayacağını düşündüğümüz Arsenal'da o dönem kadroda olan Oğuzhan Özyakup'la beraber Fenerbahçe'den o yaz Arsenal'a giden Andre Santos, Arda'nın Arsenal'ı tercih etmesi için güzel sebepler olarak öne çıkıyor. Aynı zamanda o yaz takımın önemli isimleri olan Cesc Fabregas ile Samir Nasri'nin ayrılıklarına karşın genç Oxlade-Chamberlain, Mikel Arteta ve Gervinho gibi isimleri transfer etmişti Arsenal. Bu isimlerden biri yerine yaklaşık 20 milyon euro bedelli Arda Turan 2011 yazında Arsene Wenger'in talebesi olmak için adaya doğru yola çıkıyor. 2011-12 sezonunda Arsene Wenger tedrisatındaki Arsenal'e gönderdiğimiz Arda Turan'ın 4 sezonluk Arsenal kariyerini simüle ettiğimizde ise ilginç sonuçlarla karşı karşıya kaldık. Arda 4 sezonun sonunda tüm kulvarlarda 191 maçta 51 gol ve 77 asistlik bir performansla Premier Lig'in önemli oyuncularından biri haline gelecek fakat burada kazandığı tek kupa olan FA Cup'la yetinmek zorunda kalacaktı. 2013-14 sezonunda takıma katılacak olan Mesut Özil'le de yolu kesişecek olan Arda ayrıca 3. sezonun sonunda Real Madrid, Barcelona ve Bayern Münih gibi takımlardan teklif alıyor. Arsenal onu yeni bir sözleşmeye ikna etmeye çalışsa da 4. sezon sonunda Arda adadaki macerasını sonlandırmaya karar veriyor. Karşısında iki seçenek var. Barcelona ya da Bayern Münih. 28 yaşındaki Arda Turan için artık bir üst seviyenin vakti gerçekte olduğu gibi gelmişti. Prime Arda Turan'ın Barcelona'da yarım kalan macerası hepimizin içinde bir ukdedir eminiz. O yüzden gelin biz Arda Turan'ın hikayesindeki Barcelona bölümüne bir şans daha verelim. Gerçekte yaşanabilecekler bu sefer yaşanacak mıydı? Bir bakalım. 2,5 sezon, 85 maç, 18 gol, 25 asist, 1 La Liga, 2 de Copa del Rey şampiyonluğu. 2017-18 sezonunun devre arasında 30 yaşında Milan'a transfer olan bir Arda Turan. Peki gerekçe ne? Gerçekte olduğu gibi MSN üçlüsünün ve Neymar'ın ayrılığının ardından takıma transfer edilen oyuncuların gölgesinde kalması. Bu sonuç bize hayal kırıklığı yaşatsa da öte yandan Arda'nın yeniden yapılanma sürecinde olan Milan'a katılmasının onun için biçilmiş kaftan olabileceğine inanıyoruz. Arda burada yola yeniden doğuş mottosuyla çıksa da görünen o ki işler onun için yine pek yolunda gitmiyor. 1,5 sezonda Milan'da 48 maça çıkıp 9 gol atıp 12 asist yapan ama herhangi bir kupa kazanma başarısı gösteremeyen Arda artık yavaş yavaş kariyerinin sonuna yaklaşıyor. 32 yaşındaki Arda için artık Türkiye yolu gözüküyor. Galatasaray'dan ezeli rakibi Fenerbahçe'nin yolunu tutan Arda sanıyoruz ki kariyerini Galatasaray'a dönerek bitiremezdi. Bu denklemde de bize en mantıklı seçenek yine Başakşehir olarak geliyor. 19-20 sezonunun başında Başakşehir'e transfer olan Arda, sezon sonunda bu evrende Süper Lig şampiyonu olan Başakşehir'e 34 maçta gösterdiği 5 gol 9 asistlik performansıyla katkı veriyor. Fakat sezon ortasında yaşanan ve ligimizde 20-21 sezonunun sonuna kadar etkilerini gösteren pandemi Arda Turan'ı da eski formundan ve fizik gücünden alıkoyuyor yavaş yavaş. Takımın abilik görevini üstlenen Arda 2020-21 ve 2021-22 sezonlarında toplamda 38 maça çıkıp 3 gol ve 4 asist yaparak çok sevdiği bu oyunu Başakşehir'de bırakıyor. Bu belki de gerçekteki kariyeri boyunca sürekli bir savaş içinde olan Arda Turan için en huzurlu ve pürüzsüz son olabilirdi. Manisa, Galatasaray, Fenerbahçe, Arsenal, Barcelona, Milan ve Başakşehir. Arda Turan için belki de kimsenin aklının ucundan geçmeyecek bir kariyer yolu. Peki siz El Turco'nun yaşanabilecek bu potansiyel kariyer yolu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Arda Turan alternatif olarak nasıl bir kariyer yolu izleyebilirdi? Yorumlarınızı ve bir sonraki video için konu önerilerinizi bekliyoruz. Burası Kısa Paslar, hoşça kalın.